Arkadaşlar. Sado balığı bindirdi.
Üç kuyruk geliyor, üç kuyruk.
Üç kuyruk ölüyor. Kalaman çok açık. Sarmıyor ki. Sarıyor mu?
Arada sarıyor.
Yavaş yavaş getiriyor.
Allah. Benimkine de vurdu.
Çok güzel vurdu ama var ya.
Video devam. Maşallah. Sado yavruyu aldı.
Geliyor.
Orada kim var?
Sado ne? Sürneze geldi değil mi altta?
Alt sünnes.
Tamam.
Abi orada sizden hariç adam varmış.
Eyvallah. Evet.
Evet evet.
O kim? Tarık mı?
Maşallah Sado. Hadi gözün aydın.
Hadi bakalım. Teşekkürler.
İlk balık benimdi değil mi Sado?
Devamı gelsin.
Evet, ilk balığı attım ben. Bunun yapısına baksana Ayda.
Avda sabahladık arkadaşlar.
Ya bak.
Av sonu diğer balıkları bıraktık. Bunları gösterebiliriz. Evet. Karıştırayım mı? bir iki üç yetmiş beş seksen santim. Bakıyoruz. Aha, daha da var. Güzel bir av oldu. Sado, Sedat avdayız. Durum böyle.